Yanımda sevgili dermatolog Sibel Duysak hocam var. Hocam nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hocam Koçyiğit'in standındayız.
Evet.
Holistik Kongresi'ndeyiz.
Evet.
Ee, Veloce yanı başımızda.
Evet.
Önce bir deneyimlerinizi rica edeyim.
E, Veloce'u, Veloce B B L'i ben iki yıldır kullanıyorum. E, kliniğimde en severek uyguladığım yöntemlerden bir tanesi. Dermatologlar için çok, pek çok tedavide işe yaradığı için de e, elimizi gerçekten güçlendiriyor. Komplikasyon riskinin çok az olması, e, ve pek çok tedavide çok iyi yanıtlar alması nedeniyle de çok severek uyguluyorum.
Endikasyonları ne cihazın?
Lekede çok başarılı, rozasea hastalarında, kılcal damar hastalıklarında, kırmızı yüz hastalarında ve akne hastalarında çok başarılı bir tedavi yöntemi ve aynı zamanda deri gençleşmesinde, anti aging yöntemleri arasında da, e, çok iyi yanıtlar alıyoruz. Gözeneklerin sıkılaşmasında da, e, faydalı bir yöntem.
Ee, başka lazer bazlı cihazlarla kombine ediyor musunuz?
E, ediyorum, bazen fraksiyonel lazerle kombine ediyorum, altın iğneyle kombine ediyorum. Akne skarlarında hem kızarık akne skarı oluyor hem de deriyi sıkılaştırmak amaçlı e, kullanıyorum. Kızarıklıklar için B B L'i kullanıyorum. Deri sıkılaştırması için altın iğneyi, aynı zamanda deri sıkılaştırmasını B B L de yapıyor. Anti aging uygulamalarda da fraksiyonel lazer, B B L ve altın iğneyi kombine olarak uyguluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok teşekkürler.